Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Zapier eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Zapier otomasyon aracını kullanarak Gmail'imize gelen özel maillerimizi Google Sheets üzerine nasıl otomatik bir şekilde aktarabiliriz? Bu süreci nasıl yönetebiliriz ve bu süreci oluşturmak bizlere ne gibi katkı sağlar konusuna değineceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Zapier eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde web sitemizde doldurulan formları otomatik bir şekilde Google Sheets'e nasıl aktarabiliriz konusuna değineceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Zapier aracı içinde bulunan fonksiyonlar ile birlikte birkaç farklı otomasyonu aynı anda gerçekleştirmenize olanak tanıyor arkadaşlar. Eğer ücretsiz bir Zapier hesabınız var ise aynı anda oluşturabileceğiniz Zap sayısı sadece 5. Ancak bir paket alırsanız 5'ten fazla da Zap'i oluşturabiliyorsunuz. Zap dediğimiz ise iki farklı aracı ya da platformu birbirine bağlayarak aslında yaptığınız işleri otomatize etmenize olanak tanıyan bir uygulama. Zapier'e girdikten sonra Create Zap diyeceğiz ve kendi yeni Zap'imizi oluşturmaya başlayacağız. Burada Gmail hesabımızı kullanarak Google Sheets'e veriler göndereceğiz arkadaşlar. Bunun için App Event içerisinden Gmail'i seçiyoruz. Gmail'i seçtik gördüğünüz gibi. Event içerisine geldiğimizde New Labeled Email seçeceğiz arkadaşlar. Bunu yapmaktaki amacımız aslında şu. Web sitemize gelen formdan gelen maillere otomatik bir label atacağız. Bunu Gmail'de gayet basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani formdan gelen verilerinizi ya da belli bir adresten Gmail'inize yönlendirdiğiniz mailleri labellayabiliyorsunuz, etiketleyebiliyorsunuz. Zapier'da da biz bu etiketi tespit ederek trigger'ımızı oluşturacağız. Label email'i seçtikten sonra account'umuzu buraya bağlamamız gerekiyor. Bu Gmail adresini zaten Zapier'a bağlamanız gerekecek arkadaşlar. Continue diyoruz. Label'ımızı mailbox'ımız içerisinden seçeceğiz. Ben web sitemden gelen, web sitemdeki formdan gelen mailleri form adlı bir label'a bağladım. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Continue diyoruz. Label işlemlerini yapmak adına şunu Gmail'de uygulayabilirsiniz. Gmail'inize giriyorsunuz. Ayarlar kısmına tıklıyorsunuz ve tüm ayarları görüntüle diyorsunuz arkadaşlar. Tüm ayarlar içerisindeki etiketler kısmına geliyorsunuz. Etiket içerisinde bulunan alanda yeni etiket oluştur kısmı var. Buraya etikete rastgele bir isim girebilirsiniz. Örneğin form diyelim. Form 2 diyelim. Oluştur diyoruz. Daha sonra gelen kutuma giriyorum arkadaşlar.
Filtreler içerisine girdim. Filtrelerde yeni filtre oluştur diyorum. Gönderen adresine web sitenizin mail adresini yazabilirsiniz. Örneğin seo@batuhandurmaz.com. Buradaki amacımız seo@batuhandurmaz.com'daki web site mail adresimizden yönlendirdiğimiz mailleri yakalamak olacak. Filtre oluştur dedikten sonra ise etiket uygulayı seçeceğiz. Oluşturduğumuz form 2 etiketini seçiyoruz ve filtre oluşturuyoruz arkadaşlar. Böylece ne yapmış olduk? Belirlediğimiz bir mail adresinden Gmail'imize düşen maillere otomatik label atamış olduk arkadaşlar. Daha sonra Zapier'e geri dönebiliriz. Zapier'e geri döndükten sonra zaten yukarıda label'ımızı seçmiştik. Şimdi bir aksiyon oluşturmamız gerekiyor. Event'imiz buydu. Yani event ne demek? Belirlediğimiz label'lı bir Gmail gelen kutumuza düştüğümde aksiyonuma geçebiliyorum demek. Aksiyon kısmına geliyorum. Buradan ise Google Sheets'i seçeceğim arkadaşlar. Google Sheets'i seçtikten sonra Event'e giriyorum. Create Spreadsheet Row, yani tablo içerisinde bir sütun oluşturu seçeceğim. Seçtikten sonra Continue diyorum ve Google Drive hesabımı buraya bağlıyorum. Tekrar devam ediyorum. Drive içerisindeki klasörlerimi seçeceğim. Form adlı listemi seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra sayfayı seçeceğim. Ve gördüğünüz gibi sayfamda herhangi bir başlık olmadığını bana iletti. Şimdi tabloma geri döneceğim. Daha önceden açtığım Google Sheets'e geri dönüyorum. Form listesine ilk olarak tarih, gönderen, konu ve içerik adlı başlıklar giriyorum arkadaşlar. Zapier'e geri döneceğim ve Refresh Fields diyeceğim. Tarih kısmıma Labeled email altında yer alan date'i çekeceğim. Gönderen içerisine ise from name'i çekeceğim. Konu olarak Show All Options'ı seçeceğim ve Subject'i seçeceğim arkadaşlar. Daha sonra içeriğimi de Body Plan olarak alıyorum ve Continue diyorum. Böylelikle ne yapmış oldum? Form listesi adlı Google Sheets'te açmış olduğum sayfam içerisindeki başlıkların altına Gmail'de gelebilecek olan değişkenleri ekledim arkadaşlar. Şimdi Test and Continue diyorum.
Testim gerçekleşti. Hemen Google tabloma geri dönüyorum ve benim için en son maili çektiğini görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sayede web sitenize gelen formdan gelen verileri Google Sheets'e otomatik olarak çekmiş olduk. Zapier'a geri dönüyoruz ve Publish Zap diyoruz. Publish and Turn On tuşuna basıyoruz ve Zap'imiz artık otomatik olarak çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Zap'imizi aktif ettikten sonra web sitemizde doldurulan tüm formlarımız, eğer onları label ile işaretlediysek ve Gmail kutumuza label ile düşüyor ise artık Google Sheets'e otomatik olarak gelecek. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Zapier videosu için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.